Şimdi Türkiye'de biz Milli Görüş Hareketi olarak çok defa bölündük. Bölünerek bereketleniyoruz, bölünerek çoğalıyoruz. Böyle enteresan bir yapımız var. Bu da peygamberi bir hareket olduğumuzdan dolayı Allah'ın izniyle. Ama şöyle bir hakikatle karşı karşıyayız. Baktığınız zaman aslında İslam'da olması gereken en temel dusturun somut halini görüyorsunuz. O da nedir? Bir teşkilatta, İslami bir hareketteki en temel husus şudur. Baş başa, baş hakka bağlıdır. Şimdi bu düsturu dışında gerçekleştiren İslami hareket dünyada neredeyse kalmadı. Teşkilat dediğimiz şeyi teşkilat kılan bu. Baş başa bağlı olacak, başların bağlı olduğu başta hakka bağlı olacak. Bizde nasıl oluyor? Yarın öbür gün benim için de geçerli, hepimiz için geçerli. Çıkıyor vatandaşın biri, hitabeti var, birikimi var, parası var, pulu var. Ya ben genel başkan gibi düşünmüyorum bu konuda. Tamam, düşünmeyebilirsin. Ya şura dediğimiz şey İslam'ın en temel prensiplerinden biri ama düşünmesen bile sonunda tabi olmak zorundasın. Tabi olmuyorsan da, öyle düşünmüyorsan da sana düşecek olan şey şudur. Gidersin dersin ki kardeşim fitne zamanına denk geldik, bir dağın başına çıkalım, ağaç kovuğunu kemirerek ölümü bekleyelim, kıyameti bekleyelim. Bizde öyle olmuyor. Her kafasına esen ayrılıp bir teşkilat kuruyor. La ilahe illallah'ın manası Allah'tan başka ilah yok değildir sadece aslında. Kelime-i tevhid diyoruz. Başka ilahın olmadığı, Allah'ın var olduğu, Allah'ta bir olmaktır. Tevhidi sağlamaktır, vahdaniyeti vahdeti sağlamaktır. Ama bakıyorsunuz İslami hareketin içerisinde İslam adına, daha iyisini yapacağım adına kafasını esen kendi yöntemini, kendi ekibini, kendi yolunu belirliyor. Bunu yapamazsınız ya. Bu tevhide aykırıdır. Her kafasına esen farklı bir teşkilat kurarsa, her kafasına esen farklı bir parti kurarsa tevhid nasıl sağlanacak? Bugün dünyadaki Müslümanların hali pür melalinin sebebi bu. Paramparça olmuş vaziyetteyiz. Anadolu'da satılmış diye bir isim vardır. Nereden gelir bu isim? Kur'an'dan gelir. Dünyalarını satıp ahiretlerini alanlar için satılmış ismi koyarlarmış ninelerimiz çocuklara. Satılmış. Yok mu bu isim? Var. Gazze'dekiler böyle insanlar. Dünyalarını satmışlar, ahiretlerini almışlar. Siz bu davayı nasıl böleceksiniz? O yüzden biz Milli Görüş Teşkilatı olarak gençleri yetiştirirken bu şuurla yetiştireceğiz. Ahmed er-Rufai Hazretleri bir sözünde asla baş olmayın der. Olacaksanız kuyruğun sonunda bir tüy olun. Ne gelirse başa gelir. İnsanları baş olma sevdasından bir kere nefis terbiyesi ve tezkiyesi anlamında uzaklaştırmamız gerekiyor yetiştirirken. Ondan sonra ben baş olma iddia etmesin diye.